Git. Sağa git. Sola git. Sağa git. Sola git. Şunu tut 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 tut. Tamam. Merhaba arkadaşlar, Ensar Video'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Freddy 5 Gece 2'nin ikinci bölümündeyiz. 2'nin ikinci bölümündeyiz. <laughs> Eşit oldu. Biliyorsunuz ki 3. gecede kalmıştık. Ama bir şey olmuş, sorun yaşanmış, sıfırlanmış arkadaşlar. Ne diyeyim? Oyun sıfırlanmış. Ben sizin için video çekmek için oraya 3. geceye kadar tekrar geldim. Aslında pek zorlanmadım. Videoda kasıldım herhalde neden? Sesten dolayı bakın. Sessiz oynadım. O yüzden böyle oluyor. Neyse hemen videoya geçelim. Gibi 3. geceye de kalmıştık zaten. Önceki bölümü izlemediyseniz aşağıdaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz ve bu oyunu ücretsiz indirip oynamak için de aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Ve hemen başlayalım. İnşallah bu sefer korkmam. Bu seriyi namağlup devam ettirmek istiyorum. Bir de bu seriden sonra korku oyunu çekmeyebilirim. Sizden çok ben tırsıyorum. Yani siz tırsmazsınız zaten. Yani izleyince ben de tırsmıyorum aslında ama diyorum niye videoda tırsın diye kendime şey diyorum yani. Durun bir dakika, ben kamera ayarlaması yapayım şöyle. Bakın buradakiler kaçacak. Şuradaki gördüğünüz şey kaçacak. Şu Bonnie kafamın üzerinde olan. <laughs> Görmüyorsunuz tabii siz şu an ama. Şunu ilerleteyim. Kaçan yok. Kaçan yok. Kaçan yok. Tamam. Bu arada geçen bölümde hatırladığınıza göre çık ortaya. Çık ortaya. Ha ha ha, gördünüz mü arkadaşlar? Geçen bölümde gördüğünüzde bu yoktu arkadaşlar. Biliyordunuz ki geçen bölümde bu yoktu. Ya git be kardeşim yani. Işık tuttum size yani. Geçen bölümde bu yoktu. Şu kamera ayarlamasını da bir yapamıyorum arkadaşlar. Yani videonun görünmesi için yapıyorum. Yani buna da söylerseniz sevinirim. Yani pil yerine koyayım mı size? Size yani bir şey olur mu size yani? Bir şey olmaz yani pili görmemize gerek yok diyorsanız oraya koyayım. Yok pil de lazım diyorsanız böyle ortada dursun. Kameraya ulaşamıyorum yani. O yüzden diyorum. Biraz küçülteyim şöyle. Tamam. Tamam. Şöyle iyi. Küçük biraz. Tamam. Ya uf. Foxy'den nefret ettiğimi size söyleyebilir miyim? Ben çok nefret ederim. Zaten oyunun gizemlerinde de vardır. Güvenlikçi nefret eder. Ben de öyleyim. Nefret ediyorum. Niye? Bilmiyorum.
2'de nefret ediyorum. 3'te de nefret ediyorum. Özellikle 4'te nefret ediyorum. 3'te fazla çıkmıyor. Hello hello diye ses duydum. Bizim İngilizce kardeş, İngilizce çocuğumuz kaçmış. İngilizce öğrenen yavru bir çocuğumuz vardı ya bizim İngilizce. Babası gibi İngilizce öğrenecek. Çocuğun babası mı var? <laughs> Sorduğum soruya gel. Dın dın dın. Dın dın. Bu arada şu tatlıyı, şu tatlıyı <laughs> öyle bir söyledim ki İnşallah bu oyunu namağlup bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Foxy çıkıyorsan çık vuracağım ama ha. <laughs> Şey gelmiş. Affedersiniz. Ya. Hadi hadi bak. Abi bak. Foxy oradasın. Foxy oradasın biliyorum. Foxy çık oradan. Abi böyle durumlarda şeye bakamıyorum. Oh. Foxy yok oh be. Bu arada oyun kastı azıcık. Üzgünüm. Ya şu beni korkuyor. Dınınınt. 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 Ben en çok oyunun seslerinden korkuyorum ya. Zaten korku oyunlarının birçoğu sesten kaynaklanıyor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur, korku oyunları sesten kaynaklanır. Filmler ise görüntüden kaynaklanır. Ses de fark ediyor. Genelde ani seslerden insanlar korkar. Ben en çok korkulu örnek olarak benim. Ani seslerden çok korkarım. Hatta çok daha korkunç oyunlar var. Ben en iyi olarak bunu seçtim arkadaşlar. Çünkü ben bundan az derecede korkuyorum. Çok az derecede. Şaka yaptım tabii ki. Bir de nasıl korktuğumu çok iyi biliyorsunuz. Söylemek bile istemiyorum. Neyse şöyle biraz tuttuk. Şunu ilerletelim hemen. Buraya mı geldin? Neredesin yavrum? Yavrum, neredesin yavrum? Şunu arttıralım hemen. Allah belanı vermesin ya. Ödüm patlattı. Tamam, kimse yok. Ah. Şu error vermiş, hemen yükseltelim onu. İleride kimse yoksa niye dönüp dönüp ses çıkarıyorsunuz ya?
Evet, kanalizasyonda bir kardeşimiz geliyor. Şaka yaptım. Sakın ağzınıza böyle bir laf almayın. Robotlarla kanki olunmaz. Sonra böyle diye bir çıkar karşınıza. Sonra sizin son haliniz, korkmuş haliniz. Şu an bakın. Ha, şu durum beni tehdide düşürüyor arkadaşlar. Hem ışığı açmıyor. Kameraya bakıyorum, üzerime atlıyor. Deli oluyorum ya. Salak mıdır nedir bu ya? Ha, saat 4 oldu. Yukarıdan da WhatsApp mesajı geldi. Ya tamam, git WhatsApp mesajı, git git. Git git. Evet tamam, başarılı. Bu arada isteseniz de şöyle Bonnie falan çıkınca isteseniz de şunu kapatamıyorsunuz. Şuna biraz vuralım şöyle. Şuna vuralım biraz. Vur. Vuralım biraz. Vur vur vur. Vur vur. Evet, oyun çok kasıyor arkadaşlar. Sebebi bence arkadaşlar sebebini bilmiyorum neden kastığını. Belki tabletten dolayı olabilir. Tablet artık benim değil. Yani kardeşimin oldu. Öyle anlaştık çünkü. Benim değil artık yani tablet. Ama ondan izin alarak bazenleri böyle video çekiyorum. Çünkü oh, ha, Chica geldi. Evet, gördüğünüz gibi eski Chica geri döndü. Eski bu birinci oyundaki Chica herhalde. Bu arada saat 5 oldu. Mükemmel gidiyoruz şu an. Bir şey gördüm daha demin ama açılmıyor. Açacağım ya, açılsana. Ha, Freddy var. Oh be, tamam. Şimdi biraz fark takalım. Şöyle biraz ileri gitsin. İleride burada oyun çok kasıyor arkadaşlar. Yani siz de sebebini biliyorsanız alta yorum olarak yazarsanız sevinirim yani. Şu an çok kasıyor. Sebebini ben de bilmiyorum. Yani tabletteki dosyalardan mıdır? Nedendir? Bunu bana bir açıklasın biri. Açıklasın biri. Bunu bana açıklasın biri. Oo, oyun çok kasi. Kasi kasi. Saat 5 oldu ya. Hadi. Hadi 6. Ya çıkma ya. Ha tamam. Beyler.
Orada Chica maskeyi takamadım. Çıkarsaydım beni korkutabilirdi diye korktum ama neyse, saat 6'ya geçtik. Bu arada yani bir videom daha doğrusu videomuz oluyor aslında. Uzun zamandır video gelmemesinin sebebi arkadaşlar, bir sebebi var arkadaşlar. Video çekecek zaman bulamıyorum arkadaşlar. Derslerden olsun, başka şeylerden olsun. Sınavlarımız bizim de var herhalde arkadaşlar. Yani o yüzden çekmem biraz pek mümkün olmuyor. Bazılarınız diyor video çekmiyorsun falan diyor. Arkadaşlarım da diyor benim hep. Video çekemiyorum arkadaşlar. Çekmiyorum değil, çekemiyorum. Sorun orada. Ya gelme bir bismillah ya. Saat daha 12 ya. Hadi şu biri sildik, 2. Buna 5 kere mi 3 kere mi ışık tutuyorduk onu pek hatırlamıyorum. Ama ben 5 kere tutuyorum, ne olur ne olmaz. Bu psikopat arkadaşlar, bildiğiniz üzere Foxy psikopat. Oyun çok basıyor. Ben de o kasmadan dolayı ben de titriyorum. Şu an aşağıdan biri dinik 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 yürüyor. Yine mesaj geldi ya, tövbe estağfurullah. Çok kasıyor, niye böyle? Aha, Mangle. Tam ileride kimse yok. Şunu arttıralım hemen hızlıca. Abi ödüm patladı ya. Kendim yaptığım şeyden de bile ödüm patlıyor. FNAF 1'de de aynısını yapıyordum ya. Yanlışlıkla elim kapıya çarpıyordu. Bu da amma hızlı bitiyor. Ne istiyorsun sen ya? Bu arada birileri geldi buraya, şu an kavga ediyorlar beni yemek için. Şu an o piti piti oynuyorlar. Kim, kim Ensar'ı yesin diye. Kimse yok burada. İleride kimin olduğu hakkında en ufacık bir fikrim bile yok. İkili Mangle varmış. Şöyle şunu hemen şey yapalım bakalım çıkmış mı? Çıkmamış. Fark ettiyseniz çok kasıyor. Bu arada kamerada da hafifçe şöyle inmeler olabilir. Yani tablet biraz yan oynandığı için, ben de öyle alıştığım için. Yani biz de tablet oynamıyor değiliz herhalde yani. <laughs> Biraz alışmışım. Olmuyor. Ya gitsene. Ya gitsene gitsene. Nefret ediyorum Foxy'den. Nefret.
Like, like. Arkadaşlar birçoğunuz FNAF'ta acaba neden? Buradan buraya adam nasıl uzuyor? Bilmiyorum. Affedersiniz az önce. Çıkar, çıkar ileri çık. Sağa git. Sağa git. Sola git. Sağa git. Sola git. Hey. Şunu tut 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 tut. Tamam. Maskeyi tak. Foxy'ye ışık tut. Mengel. Saat 3 oldu. Ya hayır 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 lan hayır. Ya of ya. Al ya, al sen ye ya. Al bari sen ye. Al maskeyi taktım al. Al ya. Bu çıkacağını biliyorum. Bari şeyden korkmayalım ya. Evet. Şu an oyun bug'a girdi. Evet, oyun bug'a girdi. Oyun şu an bug'da. Evet. Ezan okunuyor bu arada. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Aziz Allah Celle Celaluhu. Bu arada sesini kapatacağım. Zaten videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bir daha denemeye çalışmayacağım. Bir daha denemeyeyim. Bunu da diğer bölüme saklayayım arkadaşlar. Çünkü geçemeyeceğimiz çok belli bariz. Videoda uzadı bayağı bir zamanı. O yüzden beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Vlog ve vlog çekeyim arkadaşlar. Kanalda vlog çekeyim mi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.